Yeni ve kritik bir geceden bu defa herkese merhaba dostlar. Dün çekimimizi yaptığımızda Bitcoin dört saatlik grafikte tam buradaki Kijun değerinde duruyordu ve yukarı doğru kırılımımız geldi. Bu yüzden grupta da küçük bir heyecan yaşadık. Fakat gördüğünüz üzere şu turuncu hattı üç mum boyunca denedik ama bir türlü geçemedik. Şimdi dostlar, ne kadardır bu turuncu hattan dönüyoruz. Tamam, her seferinde denediğimizde gücü bir miktar azalmış oluyor direnç olarak. Fakat o kadar çoktur deniyoruz ki bu hattı artık dün son denememizi de yapmış olabiliriz. Tabi bu kez fiyat kıramadığı için güç toplamak için düzeltme yapmak isteyebilir. Yani bulutun altına sarkma ihtimali var. Ne zaman? Önümüzdeki mumlarda, mesela gece üç ya da bir sonraki sabah yedi ya da hadi saat on bir gibi de bu kırılım gelebilir aşağı doğru. Eğer yukarıya hacim kazanmazsa. Şimdi dört saatlik böyle kritik bir noktada olduğu için ve biz günlükte trade ediyorsak o zaman bu dört saatlikte stopumuzu ona göre koymamız lazım. Bakın bu gri hatta güçlü işleyen bir destek hattı olarak şu anda görev sağlamakta. O yüzden bunun alt bölgesine stopunu koyar beklerim. Tam yeri de belirleyebilmek için bu alt bölgede geriye dönük hangi mumu isterdim? Şu mumu mesela baz alabilirdim ya da şu mumu da baz alabilirdim. otuz dört bin sekiz yüzler. Şu anda otuz altı bin iki yüzlerdeyiz. Arada çok ciddi bir fark var. Ama benim stopum patlamış olduğu için ben daha henüz işleme girmedim. Eğer şuradaki kırılım gelseydi o zaman işleme girecektim. Şu anda aşağı kırılım gelip gelmeyeceğini takip etmeliyim tabii ki. Şimdi dört saatlik dediğimiz için bir de bu, bu arada arkadaşlar buradaki düzeltme, yani Bitcoin adına bir düzeltme, altcoin'ler için iyi olma ihtimali var. Yani şu düzeltme neden kritik? Burası başladığı anda özellikle şu gri hat aşağı kırılırsa, ki benim bildiğim piyasa buraları zorlar, dener ve gerçekten silkelemeye çalışır buraları. O zaman bir düzeltme başlayacak. Şu günlük grafik zaten momentum olarak bakayım bir. Evet, düzeltme de şu an için ama yukarı toparlama ihtimali de var. Bakın R S I aşırı alım bölgesinin ucunda dolaşıyor. Pat diye yukarı çıktığı anda hacimli büyük adımlar gelebilir günlük grafiğimizde. O da yani bu turuncu hattın yukarıya kırılmasıyla birlikte olur. Neyse, biz şimdi düzeltmeye odaklanalım. Düzeltme iki şekilde yapar. Eğer düzeltmeye alırsa bir buluta yatay bir şekilde bu altcoin'ler için iyidir. Bitcoin güçlü durduğunu gösterir. Yani balinalar bu süreçte mal toplamaya çalışır. Tabii çeşitli dalgalandırarak yaparlar bu süreci. Ya da diğer bir tehlike anlamında söylemek gerekirse bodozlama, Yaşar'ı hatırlayın, buluta dalması
Yaşar hazırlanıyor.
Mükemmel bir atlayış. Herkes şaşkın.
Bulut en altımızda şu anda yirmi sekiz bin yüz, yirmi sekiz bin iki yüzlerden geçmekte. Hatta şu üst bölge yirmi sekiz bin üç yüz elliler. Yani burası tehlike bölgesidir. Eğer böyle sert bir şekilde inerse hem Bitcoin'den hem de altcoin'lerden ciddi anlamda para çıkışı, yani kaçışı olur. O zaman birden pazar yeri kan revan olur. Eksi yirmiler, eksi on beşler, eksi otuzlar bazılarında havada uçuşuyor olur. İşte o an bir panik anıdır. O anda işlem yapılmaz. Eğer stratejiyle gidiyorsan öyle sürpriz anlar için kenarda nakit deposu barındırırız. Hiç nakit deposu da kalmadıysa sorun etmeyiz çünkü şu anda sezondayız, yani mini boğadayız. Ancak çok kötü bir haber gelir, çok kötü bir şey olur ya da yalan haber gelebilir. Öyle bir panikle tepkime bir zincir reaksiyon oluşabilir. Sonuç olarak stoplar patlar, stoplar patlayınca da bu kez botlar düşüşünü oynamaya başlar. Birden sert bir şekilde aşağı inebiliriz. Çünkü şu anda piyasa canlı, yani bütün yatırımcılar ekran başında ve heyecanlı. O yüzden piyasayı normal salınımla kendi haline bırakacaklarını zannetmiyorum. Neyse, bu salınım bizim için iyi olur ama şu salınım bizim için çok iyi olmaz. Yani bir kısa bir süreliğine üzücü olur. Hazırlıksız olanlar için özellikle ya da kaldıraçla ilgilenenler için. Şimdi dört saatlikte gördük. Kritik noktadayız. Bir de bir saatliğe bakalım. Yeşile dönmeye çalışıyor mu? Şimdi az önce ben kaydı başlattığımda saat tam birdi ve şuradaki mum yeni gelmişti. Bir de doji olmaya çalışıyordu. Doji dediğimiz trend değişikliği. Şu anda doji de değil, direkt yukarıya doğru atak gelmekte. Bakın burada bulut o kadar düz, uzun bir çizgi, yani bu güçlü bir destek hattı demektir bizim için. Ama fiyat grafiği sen gel oraya dokunma, ta bu en yamuk yumuk olan ve ince olan yerde test et. Yani işte böyle panikletirler. Piyasa bunun üzerine kurulu zaten. Sen ne kadar serin kanlı, sakin kalabilir isen, stratejine sadık ilerleyebilirsen o zaman sen her türlü kazanırsın. Bizim için önemli olan Bitcoin'in ne yaptığını tahmin etmek değil, Bitcoin'in nasıl yol aldığını görmek ve ona göre stratejini hemen şekillendirmek, buna göre programlamak. Kenarda muhakkak birazcık nakit deposu bırakmak lazım. Hani sen kenarıya iki nakit deposu bırakırsan emin ol dört, beş, altı tane daha koysan onları da harcarsın. Hani öyle sahnelerle karşılaşacağız. Artık en sonunda nakit deposu kalmadığında sabırla beklemek kalıyor. Altcoin'ler bu arada yürümeye devam ediyor. Orada panikleyecek hiçbir şey yok. Sadece dediğimiz gibi Bitcoin aşağı sert bir kırılım yaparsa o zaman piyasa sadece kısa bir süreliğine paniklemiş olur. Şimdi normalde az önce, daha doğrusu buradaki mum yeni geldiğinde bir doji iken diyecektim ki bu kez artık grafiği on beş dakikalıkta takip etmemiz gerekir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şimdi grafiği okumak isterseniz haftalıkta, hatta onlardan biraz bahsedelim. Şimdi on beş dakikada geçmeye gerek kalmadı. O boşlukta da güzel bir veriyle dolduralım. Şimdi bunun için herhangi bir coin seçelim.
Evet, mesela C T X. Birazcık da bunu bir sadeleştirelim. E ben bu grafiği işlemiştim bir ara. Hedefleri nerede? Bunun nereye gitmiş? Kapattık mı? Neyse. Başka bir, yo, Binance tamam. Herhalde başka bir makro grafikte ben bunu günlük işleyip oraya kaydetmiş olabilirim. Neyse, önemli değil. Burayı da tekrar işleriz. Şimdi arkadaşlar haftalık grafikler. Önce haftalığa gelelim. Bu bizim boğa grafiğimizdir. Her bir mum bir haftada gerçekleşir. Buradaki salınıma göre de şöyle arkada bir bulutumuz oluşur. Mesela bakın şöyle bir buluta şuradan dalım denemiş, başarısız olmuş. Neden? Çünkü üstümüzde kocaman kırmızı bir bulut var. Yani direnci yüksek bir bölge burası. Buradan öyle geçmek kolay olmaz. En hacimli bu buluta dalmış bile olsa maksimum bakın şu tepeden geri dönme ihtimali çok yüksek ki burası da ne kadar düzgün bir alan. Yani buradan gidiyorsak güçlü bir direnç, yukarıdan aşağı geliyorsak da güçlü bir destek bölgesi demek. Yani bunun böyle kolay bir kırılımı beklenmez. O yüzden bu bölge gelince çok güzel bir şekilde short denemesi yapılabilir böyle bir durumda. Neyse, şimdi bu haftalık grafik. Haftalık grafikte short işlem biraz zor. Hani mesela dört saatlik, bir saatlik, on beş dakikalıklarda böyle bir şey yakalanırsa. Şimdi haftalık grafikteyiz. Burada her bir mum bir haftada gerçekleşiyor. Bakın şurası iki bin yirmi bir başlarıydı. Nisan, aynen Nisan zamanları. Orada bir pik yapmaya çalışmış yetmiş dört sentlere. Şu anda on altı sentlerde. Şuradaki mini boğaydı, bu büyük boğaydı. Gördüğünüz gibi hacmi çok çok daha fazla. Yani şurada bir çanak oluşmuş ve bu çanağın derinliği kadar üzerine hedefi vurup geri aşağı inmiş. Biz de şimdi bunu yapacağız. Yani şu anda biz mesela bu mini boğanın şuralarında bir yerindeyiz. Önümüzde şöyle yaklaşık bir buçuk belki iki aya kadar bir süremiz var. O da burayı baz alın. Tak tak tak, yani bir beş altı hafta içerisinde yukarıya doğru yol alıp ondan sonra büyük tekrardan baş, hemen hemen başladığı yerlere geri düşmüş. Şimdi sen buraya üç kuruşunu koydun. Mesela diyelim düz bir rakam yapalım. Bu coin'e ve başka coin'lerde risk dağılımı yaptığını farz ederekten konuşuyorum. Bakın şurada bir mini boğa, şu anda yaşadığımız, biz de hemen hemen buralardayız. Mesela burada bir yüz dolarlık alım yapmış olsaydık kabaca dört yüz otuz dört adet bu coin'den almış olur. Ve şu tepelerde çıkmadın, yani bütçeyi üçe katlamadın, ikiye katladın, buradan çıktın. Daha sonra bunu sıfır nokta on dört, hadi sıfır nokta on beşten tekrar alım yaptın. Birden bin üç yüz otuz üç adet almış oluyorsun. Şimdi yüz dolarla üç katına mal almış oldun. Ortalama bir trade'le. Hani en dip ve en tepeyi kovalamadan. Şimdi bu hangi değeri görmüş? Bir onu görelim. bir otuz sekiz. Çok güzel. Hadi oradan satış yapamadık. Bu daha gider mi dedik. Gitmedi. Sonra ikinci mum küçük kaldı. Üçüncü mumda bir sıçrama geldi. Şuralardan çıktın. Tamam. Bak şuralardan. Panikledin işte falan filan şuralar. Ya da birazcık daha aşağı alalım. Şuradan şu bölgeden çıkış yaptın. Tamam. elli altılara çıktı. elli beş diyelim.
Evet, bu şekilde de kayda alalım. Bakın arkadaşlar yüz dolarla başladık. Sonradan geldik yedi yüz otuz dolarlara. Yani yedi katına. O da tamamen ortalama değerlerde. İşte bakın bu bir orta vadeci spot trader'ın yapmış olduğu trade yöntemidir. Bir de buradan çıkmış olsaydık bunda nereden baksam hemen hemen bin dört yüz bin beş yüz dolarlık bir kar demek olur. O da yüz doları on beşe katlamış olursun. İşte bu boğada böyle bir potansiyel var. Yani şu tepe noktalarını söyleyerekten işte onun serisine yakın bir zamanda başlayacağız. Yani bugün önümüzdeki günlerde. O yüzden bu işi ciddiye alın, daha hiçbir şey yol almadı. Sadece birkaç tanesi yol almış olanlardan uzak durmak lazım. Eğer trade yapıyorsak tabii ki. Ama uzun vade sepet için alıyorsak o zaman bütün coinlara eşit bir miktarda dağılım yapabiliriz. Evet, şimdi bu bizim haftalık baktığımız grafikler. Yani en acemi, en yeni başlayanın yapması gereken hamle bu. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kazandırıyor. Sadece sabır gerekli. Şimdi günlük grafikler ise arkadaşlar orta vadecilerin trade ettiği zaman dilimleridir. Bakın güzel hacimli gider. Yani mesela kırılım şurada gelmiş. Buradaki değeri on bir sent. Bulutun üzerinde bir buluta yatay gelmiş, güçlü durduğunu göstermiş. İki buluta yatay gelmiş, güçlü durduğunu göstermiş. Üç buluta dikey direkt düşmüş, sonra yataya bağlamış ve bulutun altına sirkeleyip tekrardan bulutun üzerine kendisini atması biraz güç oluyor. Gördüğünüz gibi bakın buradan dönmüş. Şurada bir yaklaşmaya çalışmış. Burada bulutun içine girip heyecanlandırmış, alım yaptırmış insanlara. O zaman tabii hemen bulutun altını stoplamak gerekir. Sonra tekrar hatta fiyatlarına bakalım. Burada on beş sentlerden birden on bir sentlere düşmüş. Yani hemen hemen yüzde otuz civarında, hatta belki biraz daha az bir erime sağlamış. Sonra uzun bir süre bakın şuraya konsolide olmuş. Yani yataya bağlamış. Artık buranın altı olmamış. Şurada bir panikletmiş, geri toparlamış. Şimdi eğer bir değer bu kadar düşüyorsa artık buradan ne kadar düşer diye beklememek gerekir. Bakın her şeyi bir kapatalım. Geçen boğadan, yani şuradan bir otuz sekizlerden buradaki on bir sentlere kadar düşmüş mesela. Şu dipleri saymıyorum. Buradaki dipler daha beter, yedi, yedi sentlere kadar, sekiz sentlere kadar düşmüş. Artık bu kadar düşmüş olan bir coin'u kademeli kademeli toplamak lazım, hiç fiyatına bakmadan. Şimdi de günlükte bunlar oluyor arkadaşlar. Bir kısmı daha böyle yeni bulutu geçiyor. Gördüğünüz gibi daha bunun böyle kademe kademe, bakın şu düz yerler hep direnç noktalarıdır. Şu anda buraları test ediyor. Daha sonra şuralar, şuralar, şuralar böyle, bunlar hep onun direnç noktalarıdır ve burası taç bölgesidir. Burası nereden geçmekte? yirmi yedi sentlerden geçmekte. Bakın şu sağ tarafta kara kutunun içerisinde fiyatımız gözükmekte. Yani şu değerlere kadar gelecektir günlük grafikte. Bu şekilde belki dalgalandırarak. Orası bir karar anı. Ya oradan tekrar geri bir düzeltme yapacak ya da kırılım gelip yukarıya şu yapmış olduğu çanağın derinliği kadar üzerine koymaya çalışacak. Bu kadar basit. Bakın hatta bir geriye gidelim. Şurada gördüğünüz gibi bir çanak yapmış, üzerine koymuş. Bir çanak yapmış, üzerine koymuş. Bak burada bir çanak yapıyor gibi geri çekmişler aşağı. Hatta daha bile aşağı çekmişler. Burası pandemiydi. Evet, pandemi Mart iki bin yirmi aşağıda Tarih yazıyor. Hemen bir bakalım oradaki değeri kaçmış. iki buçuk sente kadar düşmüş bu değer. Neyse, işin mantığı oldukça gördüğünüz gibi basit. Günlük grafikler orta vadeci traderlerin, her bir mum bir günde oluşuyor. Ve bu dört saatlik grafik ise bize tekrardan ne şekilde hacim kazanacağını gösteriyor. Bakın bu gayet güzel yolunu tutmuş gidiyor. Bulutu hep kendine destek almış. Bulut ince olduğu halde aşağı kırılım gelmemiş. Burası çok tehlikeli bir bölgeydi. Eğer bunu burada takip ediyorsak bol stoplu gidecektik ve hep bulutun altına stop koyacaktık. Bakın bir, iki, üç, dört hep bulutun altındaki stopları patlata patlata gitmiş. Şurada en son panikletip şimdi sıçratmış. Şimdi millet burada tekrar trene binmeye başlar. Bu kez buluta tekrar çekerler. Kim yapıyor bunu? Balinası. Burada da balinanın ne kadar açgözlü olduğunu çok gayet güzel bir şekilde görüyoruz. Bakın şurada kırılım gelmiş. Hatta uzun bir süre şu daracık alanda süründürmüş insanları ve bu dört saatlik değil mi? Evet. yirmi Ekim'den yirmi üç Ekim'e kadar üç gün boyunca şu arada tutmuş. Ondan sonra bir kırılım, sonra buluta retest. Yukarıya doğru gidiyoruz demiş. Çok güzel bir görüntü. Burada tekrar mala girilir. Tabii yeni giriyorsak hemen altını stoplarız. Bakın burada stop patlatıp tekrar yükselmiş ve hep stop patlattıra patlattıra gitmiş. O yüzden böyle günlük grafiğe bakıyoruz ve bulut yeni geçiliyorsa, mesela şuralardaysak hiç gözünü yaşına bakmadan almak lazım. Ve birazcık biliyorum can acıtacak ama tekrardan stop değerini şu bulutun altına koymak lazım. Mesela burada on üç nokta altı sentlerden alıyorsun ama şu stop değeri on iki nokta on dörtlere bırakıyorsun. İnsan canı birazcık acıyor tabii ki. Ama en azından stopunuz patlamıyor. Ya da zaten dibin dibinde sezon başladı, temel bilginiz de söz konusuysa o zaman zaten burada gözü kapalı toplarsınız. Hatta burada da almışsınızdır muhtemelen. Burada da almışsınızdır. Piyasa düşse bile üzülmemişsinizdir. Şimdi tekrar bakın o bölgelerdeyiz. Yani artık buradan sonra yukarıya güzel sıçrayışlar hemen yapar ya da daha sonra tekrar dalgalandırarak yapar. Bu birazcık balinasına ve piyasanın iştahına göre değişir. Ama sonuç olarak bize hedef noktasını vermekte, geleceği nokta burasıdır. Bu mini boğa içerisinde. Hatta daha yukarılar bile mümkündür. Ama en azından ilk önemli istasyonlarımız buradır. Evet, biraz lafı uzattım. Hem birazcık da bulut üzerinde konuşmuş oluruz dedik. Birazcık da zaman geçirmeye çalışıyorum ki Bitcoin'in bir saatlik grafiğini tekrar güncelleyebilelim. Saat şu anda sıfır bir elli iki. E madem öyle bir ara verelim, ondan sonra tekrar güncellemeye devam ederiz. Evet, şu an itibariyle saat dört elli dokuz, bir dakika sonra saat beşteki mumumuz gelecek. Gördüğünüz gibi yine sinir uçlarında dolaştırıyorlar. Bulutun altına sarktı sarkacak derken hacim kazanmaya başladı. Şimdi bir dakika sonra, yani birazdan on dokuz on sekiz saniye sonra şu gövdenin yarısı itibariyle açılış yapıp şu anki gerçek fiyatı, kapanış fiyatı bura olduğu için buraları zorlamaya başlayacak. Yani bulutun içinde kalmaya çalışacak. Ve mumumuz geldi. Bakın şurada Tenkan'ı geçmeye başardığı için şimdi bir sonraki istasyonu Kijun, Kijun'u geçebilirsek bu bir saatlikte buluttan kurtulmuş oluyoruz. Yani yukarıya doğru tekrar turuncu hattı denemeye çalışacağız gün içerisinde. Bir saatlik grafikler bize gün içerisini verir. Yani hemen hemen çeyrek gün, yarım gün, bazen piyasa hareketli oluyor ve bir alt zaman dilimdeki mesela on beş dakikalar, on dakikalar, beş dakikalar, oralarda kararsızlıklar, dalgalanmalar biraz fazla olursa o zaman bu bir saatlik grafik bir tam günü bile rahatlıkla gösterebilir. Şimdi bir de momentumumuza bakalım. Mor alana girmişiz. Evet, hepsi pozitif. Yukarıya doğru. Bakın şu, şurada da orta hat geçildikten sonra hacim kazanacağız. M A C D'imizde de öyle. Orta hat geçildikten sonra yukarıya doğru daha bir hacim kazanabilir. Yani o da tam bu Kijun direncinden kurtulmasıyla birlikte. Şimdi normal şartlarda eğer ben Bitcoin'i bir saatlik grafikte trade ediyor olsaydım yakın takip etmek şartıyla stopumu bir mum geriden takip ederdim. Yoksa aksi takdirde şu Tenkan'ın altına indirmeye çalışırdım. Ama ben en azından şuradaki mumun dibinin altına olaraktan hem Tenkan'ın altındayım şimdilik, hem de kendimi birazcık daha güvende hissetmiş olurdum. Evet, gördüğünüz üzere Bitcoin kritik noktalarda bir saatlik grafiklere tıkanıp kaldık. Şimdi bir de durumu dört saatlikte görelim. Çünkü yeni mumumuz geldi. Gördüğünüz üzere şu anda bulutun içindeyiz ve bir doji oluşumu söz konusu mu diye bekleyeceğiz. Şimdi bir saatlik grafik önümüzdeki saatlerde güçlü durmakta. Yani bunun bir sonraki mumumuz saat yedide gelecektir. Orada tekrar yukarıya doğru bir deneme, bir toparlama gösterebilir. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Durun, hemen gitmeyin. Çünkü notlarıma bakmayı unutmuşum. Acemiliğime verin. Hem de görmüş olduğunuz gibi videoyu son saniyeye kadar izlemek gerekiyormuş. Özellikle benim videolarım için geçerli. Asıl önemli olan yeri söylemedik. Bakın biz bu turda sadece bütçe yapmaya çalışıyoruz. Yine bu Cortex'e geldim. Demin Cortex üzerinden örnekler verdim ama çok araştırmış olduğum bir coin değil. Sadece burada örnek olarak veriyorum. Grafiğin üzerinde paylaşım yapıyorum. Şimdi bu döngüde yeni girmiş olan arkadaşlar bir kere çok şanslı. Neden? Çünkü şu tepelerden girip uzun bir süre terste kalmamış oldular. Şimdi bu mini boğanın başından dahil olduğunuz için çok güzel bir basit örnek yaptık. yüz dolarla dört yüz otuz dört adet alıp şu mini boğa sonrası onun miktarını bin üç yüz otuz üçe çıkarmak ve sonra ise elli beş sentler civarı, yani şu bölgede tekrardan satış yapmış olduğumuzda yedi yüz otuz dolar edinmiştik. Evet, şimdi asıl maksat burada şu. Biz bu turda zengin olmuyoruz. Biz bu turda sadece küçük bir bütçe yaptık. Sonraki büyük turda ise onu çoğaltmaya çalıştık. Şimdi bu küçük ve büyük boğa bittikten sonra elinde bir bütçe olacak. İçeri koymuş olduğun miktarın iki katını al kendini ödüllendirmek için. Bu senin başarın. yüz dolar koydun, iki yüz otuz dolar çıkardın. İçeride beş yüz dolar bıraktın. Şimdi bu beş yüz dolar, bunu unutuyoruz ve diyelim çok güzel bir proje ve biz bunu tekrar sepetimizde istiyorsak bir sonraki ayı sezonun dip bölgelerinde İçeride bırakmış olduğumuz karla, yani beş yüz dolarlık bir karla tekrardan alım yapmaya başlıyorsun. İşte şu döngüyü oturtturan bir yatırımcı ve burada tekrar mal toplamaya başlarsa, bakın sırf şuradan yedi sentlerden ya da sekiz sent diyelim hadi, şuraya otuz üç sentlere iğne atmış. Ki siz de şimdi artık bu bulutun nasıl işlediğini bildiğiniz için burada bile kar satışı yapıp üçe dörde beşe katlayabilirsiniz bu beş yüz doları. Hiçbir şey mi yapmadınız? O zaman bekleyin, ya bu mini boğayı ya da bu büyük boğayı orada çıkış yaparsınız. Artık bu rakamı kim bilir kaça katlarsınız. Hatta gelin hızlıca onun da bir güncellemesini yapmış olalım. beş yüz dolar dedik. İçeride tamamen kar, onunla beş bin adet on kuruşlardan buradan, yani kademeli bir şekilde toplamayı başardık. Bir de çanak çizdik ve bu çanağın derinliğini de gelip burada üstüne koymuş olduk. Şimdi bakın şu bölge, hemen oraya da bir değer koyalım. Evet, şimdi biz bu şekilde bir çanak koyduk. Şimdi mini boğadan benim beklentim en azından minimum yetmiş iki sentleri görmesi. Orası aynı zamanda gördüğünüz gibi buradaki touch bölgesi. Ve makul bir değer bir önceki all time high seviyesinde geçmemiş. Hemen hemen yarısında gördüğünüz gibi iki ileri bir geri. Yani Fibonacci sıfır nokta beşe denk gelmekte. Ama belki bu mini boğa şurayı da vurabilir. Burası da maksimum olur. Mini boğa için konuşuyorum sadece. Yani biz çok kabaca şu şekilde bir hareket yapabiliriz ve ondan sonra büyük boğaya koşarız. Ya da diğer bir yol, belki bir şekilde buralarda dalgalanıp ya da şurayı kırıp geri gelip retest yapıp şuralara kadar varabiliriz. Çünkü buralara bir iğne attık. Burayı doldurma ihtimalimiz var. Bu mini boğa için söylüyorum. Şimdi burada yapmış olduğunuz alım, yani bu mini boğada bile çok güzel bir değere ulaşıyor. Ve orada tekrardan aynen bu stratejiyi uygularsanız ardından büyük boğada ise görebileceği hedeflerde de minimum burası. Şimdi bu şekilde güncelledim. Büyük boğada da minimum yine bu değer olur. Yani şöyle. Okay. Bu da teknikte görebileceğimiz maksimum hedef. Gerçekten büyük boğada bu değerin çok da üstüne çıkma ihtimali mevcut tabii ki. Yani en azından bir üç kat şuralara kadar çıkma ihtimali olabilir. üç doksanlar, dört dolarlar. O değerleri görme ihtimali var. Şimdi hadi bakın şuradaki mini boğada hiçbir şey yapmamış olsanız bile beş bin adedi yine şu değerden ya da şu değerlerden çıktığınızı düşünün. Diğer bir yöntem, şu mini boğada bir kısmını satarsın, yarısını içeride bırakırsın ki gerileyeceğini bildiğin halde dert etmezsin. Çünkü zaten kârdasın ki ve kârını zaten fazlasıyla çıkarmış oluyorsun. Psikolojin daha rahat.
Hatta aksine buralardan düzeltme yapmaya başladığı zaman çıkarmış olduğun paranın belki yüzde onuyla tekrar buradan alım bile yapabilirsin. Yani bu da senin artık trade yeteneğine ve buna ayırabileceğin disiplin ve zamanla alakalı bir şey. Ama bakın bir de bu işi şu şekilde düşünün. Şöyle bir döngüyü sabredin. Şimdi tabii ben bunun örneğini verdiğim zaman daha önceki dönemlerde de öyle. Hocam ne yaptın sen? Biz bugünden yarına zengin olmak istiyoruz. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bakın teknoloji çağını, interneti, bunların hepsini kaçırmış olabiliriz. Bir internetle bugün nelerin yapılabildiğini ancak biz bugün yeni yeni anlamaya başlıyoruz. Yeni piyasaya sürüldüğü dönemlere tekrardan geri dönmek ister misiniz? Eminim kaç tane farklı farklı proje üretirsiniz. Bu sistem de öyle bir şey. Önümüzdeki dönemde bu insanlar artık yatırımcı olmaya başlayacaklar. Çünkü işsiz seviyesi o kadar çok artacak ki o tarihlerde ticaret yapmak da kolay bir şey olmayacak. Ne bir yere mal yığabileceksin ne onun güvenliğini sağlayabileceksin. Tamam biraz karamsar şey çiziyoruz, çerçeve çiziyoruz belki ama hani o kadar karamsarlığa kapılmayın. İşte kapılmamak için bu işi ciddiye almaya bak. Hiçbir yerde mal depolama derdin yok. Müşteri arayışına çıkmaya gerek yok. İstediğin saatte kalkar çalışırsın, trade'lerine bakarsın. Ve zaten şu şekilde bir döngü atlattığınız zaman çok ciddi rakamlara çıkabilirsiniz. Bakın bu imkansız bir hesap değil zaten. Sepetlik projelere başladığımız zaman bunların örneğini çok göreceksiniz. Bu sadece bir ön bilgi olmuş oldu. Bakın sadece şu değeri görmüş olsanız ve burada satış yapmış olsanız ilk başta başladığınız yüz dolar oldu size altı bin sekiz yüz elli dolar. Ya da bu bölgede yarısını sattınız ve coin koşusuna devam etti. İkinci postayı da burada sattınız. O zaman bundan çok daha fazla, neredeyse on bin dolar civarı bir kar elde etmiş oluyorsunuz, hem de yüz dolarla. Dolayısıyla böyle bir döngüde ne kazanmış oluyorsunuz? yüz doları yüz x yapmış oluyorsunuz. Ve bu tamamen sizin elinizde. Bu piyasaya maalesef çoğu insan işte bu büyük boğanın son dönemlerinde girmeye başlar ve biz onlara satış yapıp aslına bakarsanız çıkmış oluyoruz. İşte bu şekilde terste kaldıysan o zaman yapacak bir şey yok. Biraz vakit vereceksin, düşüşler gerçekleşsin, ondan sonra artık kademe kademe hep sürekli ilave etmeye başlayacaksın. O terste kaldığın coin'dan. Atıyorum burada bin dolar basmışsındır. O burada artık yüz iki yüz dolar civarına düşmüştür. Anlatabiliyor muyum? İşte burada tekrardan bir yüz dolar yatıraraktan sanki burada iki kat yatırmışsın gibi olacak. Biraz daha aşağı saldı. Bir yüz dolar daha yatırdığın zaman o zaman bu ikisini de tekrardan aşağı indirmiş olacak. Bu şekilde bir sene, bir buçuk hatta iki sene sabredip güzel alımlar yapan insan, hani bakın şuradaki şu küçük sıçrayışta bile para kazanabilir. Halbuki ilk yaptığı alımlar burada olduğu halde.
Sanki daha önceki videolarda bunun bir örneğini yapmıştım. Şimdi süreç size belki çok uzun gelebilir ama hiç gelmesin. Çünkü piyasalar o kadar aktif ve o kadar sürükleyici ve o kadar öğrenecek ilginç şeyler var ki ve her öğrendiğiniz bir şey inanın bana hayata bakış açınızı bile değiştiriyor. Ben bu trade felsefesini ve mantığını öğrenmeye başladıktan sonra dışarıda yaptığım harcamalar dahil düzenli hale gelmeye başladı. En azından israf yaptığım şeylerin çoğunu yapmamaya başladım. Almam gereken şeylerin de zamanını ve grafiğini resmen bekler gibi zamanını bekledim. Beklemeyi öğrenmeye çalıştım. Çünkü çok sabırsız bir insandım. Hem bu şekilde antrenman da yapıp bu piyasalarda daha rahat yol alabildim. Ki bakmayın hala çok sabırsızım ve çok heyecanlıyım. Diğer bir konu ise Kaan arkadaşımız sormuş Cyber'i. Henüz çok bir verisi yok, yani bir boğa bile yaşamamış. O yüzden bir kere şu iğneyi tekrardan getirmesini bekleyeceğiz. Az önceki bulut örneğinde vermiş olduğumuz gibi kocaman bir kırmızı bulut içerisine girmiş ve şuradan pat diye yukarı çıkması o kadar kolay bir şey değil. Bulutun içinde olduğu sürece dokuz doksan birleri görme ihtimalimiz var. Bizim için gerekli olan dizilime gelirsek, grafiği biraz büyütelim. Doğru, telefonda bakanlar var. Şu anda bu bizim için güzel, olumlu bir sıralama. Kijun'un altta olması, Tenkan'ın üstünde ve fiyatın da Tenkan'la birlikte üstünde adeta sörf yapıyor olması. Şu anki günlük mumumuz kırmızı. Belki tekrar şu Tenkan'a kadar gelmek isteyecek. altı yetmiş, altı yetmiş beşlere kadar. Tabii yeni olduğu için nasıl bir hedefleri olacak onu tahmin etmemiz şu an için zor. Az bir miktarla risk dağılımı yapılabilir. Şu an için de kademeli toplamak için oldukça elverişli. Bir diğer konu ise bir rica olacak Sertan kardeşime. Bu sepetlik paylaşacağımız grafikler için, yani makro grafikler için güzel bir kapak çalışması yapabilirsen bunca işin arasında çok teşekkür ederim ve şimdiden eline sağlık diyorum. Evet, bir sonraki güncellemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.